Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu haftadan neler bekliyoruz? Hangi veriler açıklanacak? Piyasaları, dövizi, altını, borsayı nasıl etkileyebilirler? Bugünkü videoda her pazartesi yaptığım gibi bunlara bakacağım. Bu hafta Cuma günü kritik. Cuma günü Türkiye'de büyük bir beklenti var. Dünyada da iki önemli veri var. Biri altını, biri de euroyu derinden etkileyebilecek iki veri. Türkiye'de Standard and Poor's S and P Derecelendirme Kuruluşu Türkiye'ye dair kredi notu değerlendirme raporunu açıklayacak. Cuma günü piyasalar kapandıktan sonra ve bunu yapacak üçüncü derecelendirme kuruluşu seçimden sonra. Daha önce biliyorsunuz Moody's ve Fitch açıklamıştı ve ikisi de Türkiye'nin not görünümünü yükseltmişlerdi. En son iki hafta önce Fitch Türkiye'nin kredi notu görünümünü negatiften durağana çıkardı. Ve o hafta hatırlarsanız Borsa İstanbul'da bayağı olumlu bir etkiye yol açmıştı Fitch'e dair beklenti. Şimdi sırada S and P var. S and P'ye dair beklenti de bu hafta borsayı olumlu etkileyebilir. Bu cuma bu arada Amerika'da kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi açıklanacak. Bu da altın için önemli bir veri. Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi Fed'in yakından izlediği enflasyona ışık tutan bir veri. Hatta alternatif enflasyon olarak da tanımlanıyor ve bu yıl düştü. Tüketici enflasyonu da düştü, bu da düştü. Ama şimdi petrol fiyatlarında bir artış var dünyada ve kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksinin en azından manşet tarafın yeniden kafasını yukarıya çevirdiğini görebiliriz. Bu da zaten zayıf seyreden altının bir miktar daha gerilemesine yol açabilir. Geçen çarşamba Fed'in kararı sonrasında ons altın bin dokuz yüz kırk doların üzerinden bin dokuz yüz yirmi doların altına gerilemişti. Sonra bir miktar toparlandı ama işte bu cuma bu veri, kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verisi son derece kritik. Sadece altın için değil, aynı zamanda Amerikan borsaları için de kritik. Geçen hafta Fed'in kararı sonrasında Nasdaq'ta yüzde üçten fazla, New York borsasında da S and P'de de yüzde üçe yakın düşüşler vardı. Ons altın geçen hafta düştü ama gram altın geçen hafta ons altın kadar düşmedi yurt içinde. Bunun sebebi gram altının sadece ons altına bağlı olarak değil, aynı zamanda dolara bağlı olarak da fiyatlanıyor olması ve doların geçtiğimiz hafta Türk lirası karşısında değer kazanmış olması. Ve dolar geçen hafta adım adım kuruş kuruş yükseldi ve perşembe ve cuma günleri üçer kuruş yükselerek haftayı yirmi yedi lira on altı kuruştan kapattı. Çünkü geçen hafta geçen aydan farklı olarak Merkez Bankası rezerv satışı yapmadı. Faiz kararının açıklandığı gün dolar yükselişini sürdürdü. yirmi yedi lira on iki kuruşa geldi. Cuma günü de yirmi yedi lira on altı kuruşa kadar yükseldiğini ve haftayı öyle kapattığını gördük. Şimdi eğer rezerv satışlarına ara verdiyse ekonomi yönetimi önümüzdeki haftalarda adım adım kuruş kuruş yükselişini sürdüreceğini doların söyleyebiliriz.
Çünkü içerideki iki büyük makroekonomik dengesizlik, yani yüksek enflasyon ve yüksek cari açık Türk lirası üzerinde değer kaybı baskısına yol açıyor. Biliyoruz ki bir ülkenin para birimi ticaret ortaklarıyla arasındaki enflasyon farkı kadar er geç değer kaybeder. E, cari açıkta içeride döviz talebi demek, yine ulusal para üzerine değer kaybı baskısı demek. İkisi bir arada Türk lirasını önümüzdeki haftalarda büyük olasılıkla aşağıya çekerler. Ama tabii bunun koşulu rezerv satışlarına gerçekten ara verilmiş olması. Bundan o kadar da emin olmamak gerekiyor. Çünkü Ankara'da ne zamandır iktidarın seçim öncesinde doların otuz liranın üzerine çıkmasına izin vermeyeceği konuşuluyor. Dolayısıyla rezerv satışlarına geçici bir süre için ara verilmiş olabilir ve bizim bilmediğimiz ama ekonomi yönetiminin kafasında veya masasında olan seviyeye geldiğinde yeniden rezerv satışlarının başladığını ve doların baskılandığını görebiliriz. Evet, dolar geçtiğimiz hafta Türk lirası karşısında yükseldi. Euro da yükseldi ama Euro'daki yükseliş dolar kadar değildi. Bunun sebebi Euro'nun dolar karşısında patinaj çekiyor olması. Böylece geliyoruz Cuma günkü üçüncü önemli gelişmeye veya ikinci önemli veri. Avrupa'da açıklanacak olan Euro bölgesinin enflasyonu. Euro'nun dolar karşısında patinaj çekiyor olmasının son sebebi, başka sebepleri de var ama son sebebi önceki hafta Avrupa Merkez Bankası'nın faizi arttırırken bundan sonra artık faiz arttırımı yapmayacağı sinyali vermesiydi. Ve işte o sinyalle zaten önceki hafta Euro dolar karşısında ciddi bir şekilde düştü. Zaten bir on ikilerden bir sıfır yedinin altına inmişti. bir sıfır altıya kadar düştü. Avrupa Merkez Bankası'nın artık faiz artırımı yok mesajıyla. Ama Cuma günü, bu Cuma günü Avrupa'da Euro bölgesinin enflasyonu açıklanacak. Geçen ay Avrupa'da enflasyon beklentilerden de fazla düştü. O da zaten Avrupa Merkez Bankası'na faiz artırımlarını bitirmek için bahane verdi. Ama şimdi Cuma günü Avrupa'da da eğer enflasyon petrol fiyatlarındaki yükselişin etkisiyle kafasını yukarıya doğru çevirirse, manşet tarafta en azından yeniden bir yükseliş görürsek o zaman Avrupa Merkez Bankası bir faiz arttırımı daha yapma baskısı altında kalabilir. Enflasyon bir türlü düşmüyor, inatçılık gösteriyor düşüncesi, algısıyla o da Avrupa Merkez Bankası'na dair o beklentinin yeniden ortaya çıkması da Euro'nun bir miktar paradoksal bir şekilde dolar karşısında toparlanmasını sağlayabilir. Borsa İstanbul'da ise geçtiğimiz hafta dalgalı bir seyir vardı. Geçtiğimiz haftanın son günü artıda kapatmayı başardı ama ilk günlerinde çok ciddi bir satış gördük borsada. Bu da aslında işin normali. Çünkü Borsa İstanbul sekiz bin dört yüze kadar dört bin iki yüzden seçim öncesinde gördüğü seviyeden gerçekten soluksuz yükseldi ve böyle sert bir yükselişten sonra bir düzeltme yaşanması işin normali, hatta sağlık göstergesi. Fakat diğer yandan borsaya taze para girişi de durmuş durumda. Yani borsanın yoluna devam edebilmesi, sekiz bin beş yüzün üzerine çıkıp on bine doğru hareketlenebilmesi için para girişinin devam etmesi gerekiyor. Şimdi bir kere yabancı alımları durdu. Önceki haftanın verisi açıklandı. Geçen hafta ve önceki hafta yabancı yatırımcı nette iki yüz milyon dolar satış yapmış Borsa İstanbul'da.
Yaz aylarında seçim sonrasında yabancılar iki milyar dolara yakın alım yapmışlardı nette Borsa İstanbul'da. Borsayı sekiz bin dört yüze kadar taşıyan faktörlerden biri de oydu. Şimdi yabancılar durdu. Orada bekle gör pozisyonu stratejisi devam ediyor. Yani Mehmet Şimşek'i izliyorlar ve Cumhurbaşkanı Erdoğan acaba nereye kadar Mehmet Şimşek'e destek verecek, izin verecek diye görmek istiyorlar. Diğer yandan Türkiye'deki dengelerin çok kırılgan olduğunu da düşünüyorlar. Yani tamam, şimdi olumlu yönde adımlar atıyor yeni ekonomi yönetimi ama daha dün bir, bugün iki, dengeler henüz daha tam olarak oturmamış durumda, bir kırılganlık var ve bu da işte yabancılardaki endişenin ikinci sebebi. Yerliler ise yükselen faizin cazibesine en azından bir kısmı artık kapılmaya başladı. Yani artık Borsa İstanbul'un karşısında bir rakip var. O da mevduat faizi. Mevduat faizi geçen hafta Merkez Bankası'nın verisine göre ortalamada üç ay vadeli mevduat için bankaların verdiği ortalama faiz yüzde kırk ikiye yükseldi. Burada gördüğünüz gibi. Ama aslında yüksek tutarlarda yüzde kırk beş kırk sekizlerin hatta yüzde ellilerin konuşulduğu piyasada biliniyor. Ve şimdi önümüzdeki haftadan itibaren daha da yükselmesi bekleniyor mevduat faizinin. Çünkü bir kere Merkez Bankası'nın faizi yükseldi beş yüz baz puan. Orada politika faizinde bir artırım gördük. Diğer yandan K K M'nin cazibesini azaltıcı, T L mevduatın, düz mevduatın cazibesini arttırıcı önlemler de alıyor ekonomi yönetimi. Bütün bunlar önümüzdeki dönemde Türk lirası mevduat faizinin daha da yükseleceğini işaret ediyor. Ve o da bir miktar Borsa İstanbul'dan elbette yatırımcı para ve rol çalacak. Bu iki engel işte Borsa İstanbul'un sekiz bin üzerinde kalmasını zorlaştırıyor. Buna rağmen Cuma günü yüzde sıfır nokta kırk sekiz artıda kapatmayı başardı. Hisse bazlı hareketler de görüyoruz. Mesela Cuma günü endekslerde değişim vardı. Çıkan hisseler, giren hisseler oldu. BIST otuz, BIST elli ve BIST yüze. Ve endekslere giren hisselerde sert yükselişler vardı. Mesela Kontrolmatik BIST otuza alındı. Tavan oldu. Europower BIST elliye girdi. Güçlü bir yükseliş vardı. Oyak Çimento BIST otuza girdi. Onda da güçlü bir yükseliş vardı. Yeo Teknoloji BIST yüze alındı ve o da yine Cuma günü tavan oldu. Geçtiğimiz hafta en çok kazandıran hisseler, bunu Finnet iki binden çıkarıyorum. En fazla kazandıran hisse yüzde yirmiden fazla getiri sağlayan tek şirket Çimsa. Geçtiğimiz haftanın genelinde yüzde yirmi nokta kırk altı. Daha sonra Pasifik G Y O yüzde on altı nokta kırk yedilik getiri var. Daha sonra İşçi'yi görüyoruz. yüzde on beş nokta otuz sekiz. Cuma günü banka hisseleri negatifteydi ama İş Bankası'nda yüzde yediden fazla yükseliş vardı. Üstelik Cuma günü özel bir haber yoktu İş Bankası ile ilgili. Daha önce bütün iştirak hisselerini tek bir çatı altında birleştireceğini açıkladı.
O mudur? Yoksa başka bir haber mi vardır önümüzdeki günlerde öğreneceğimiz, onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Evet, Bera yine yüzde on beşten fazla getiri geçtiğimiz haftanın genelinde. Kocaer yüzde ondan fazla yine getiri sağladı ve Smart Güneş Teknolojileri de geçen hafta yüzde ondan fazla getiri sağlayan diğer BIST yüz hissesiydi. Bunlar BIST yüzdeki hisseler ve onların geçtiğimiz haftaki getiri oranları. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Önümüzdeki pazartesi yeniden görüşmek üzere.